Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf Video Gündemi serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Havalar korkunç derecede sıcak, insanın hiçbir şey yapası gelmiyor. Sıcak havaları sevenleri gerçekten anlamıyorum diyerek başlamak istiyorum. Çünkü ilk haberimiz de bununla alakalı. Amerika, Arizona'daki yüksek sıcaklık olaylarını, bunun çevreye etkilerini fotoğraflayan bir fotoğrafçı, Associated Press fotoğrafçılarından bir tanesi yaptığı birkaç günlük çekimlerin ardından ölümden dönmüş. Tansiyonu 20'ye 120'ye falan çıkmış. Hani adam neredeyse sıcaktan gidiyormuş. Dolayısıyla bu havalarda çekim yapıyorsanız, dışarıda bulunmanız gerekiyorsa dikkatli olmanız gerektiğini tekrardan hatırlatayım ve sıcağı ne kadar sevmediğimi tekrardan vurgulamış olayım. Bir sonraki haberimiz Viltrox'tan geliyor. Ya bu adamlar nasıl bu kadar çok lens üretebiliyorlar ben anlamıyorum. Tamam, hani kalite kontrol kısımları muhtemelen çok kötü. Hani zaten kaliteleri çok iyi değil ama bu kadar seri şekilde de bu kadar çok fazla lensi nasıl üretiyorlar gerçekten etkileyici. Şimdi de 27mm f1.2 otofokuslu bir modellerini çıkaracaklar. Onunla ilgili birkaç tane görüntü sızmış. Eğer böyle bir lens bekliyorsanız yakında gelecek, haberiniz olsun. Ucuz lensler demişken diğer bir haber de ttartsian lens markasından geliyor. Kendileri 35mm 1.4 lenslerinin altın kaplamalı bir versiyonunu yapmışlar Leica kullanıcıları için. Tam Leica kullanıcılarına layık bir şey bence. Manasız, gereğinden fazla pahalı ve gösterişli. Şimdi Leica kullanıcıları beni linçleyecek değil mi böyle? İki kişi taş atıyor. Ama altın kaplama taşlar. Hani tamam, konuşulsun diye yapılmış bir ürün. Ben de şu an bundan bahsederek buna prim vermiş oluyorum. Ama zaten sen kaliteli bir marka değilsin. TT Artisan'sın. Ucuz lensler üretiyorsun. Leica çakması lensler üretiyorsun. Ya bu ne lan? Neyse, sonraki haberimize geçelim. Ben bu habere şaşırdım. Haberin konusu şu. Canon'un R serisi makinelerinde, yani yeni bayonetli aynasız makinelerinde hot shoe kısmında, yani flash'ın takıldığı o aparat metal kısımda bir sıkıntı varmış. Çoğu modelde kullanıcılar bunun gevşek olmasından ve zamanla zarar görüp hatta kopması seviyesine geldiğinden bahsetmişler. Bununla ilgili farklı forumlarda, farklı ortamlarda bir sürü başlıklar açılmış ama çoğu kişi bunu garanti kapsamında ücretsiz bir şekilde tamir ettirmeyi başaramamış. Saçma sapan ücretler almışlar insanlardan. Hatta bunu ücret vermek istemeyip kendisi yapmaya çalışanlar olmuş. Kimisi başarılı olmuş, kimisi makineyi tuğlaya çevirmiş. Ama böyle bir sıkıntı nasıl Canon'da olmuş şaşırdım. Bana deseler ki hangi iki marka sorunsuz, donanımsal olarak sorunsuz makine çıkarmaz? Nikon ve Canon derim. Ama gel gör ki günümüzde artık onlara bile güvenmek biraz zor demek ki. Zaten Canon'un bu hot shoe kısmından benim sinirlendiğim ilk olay bu değil. Daha önce 250D incelemesinde onun hot shoe'sundaki pinlerin bağlantılarının özelleştirildiğinden ve dolayısıyla 3. parti flashların kullanılamadığından Detaylıca bahsetmiştim. Onun incelemesi yüzünden bayağı papaz olmuştuk Canon'la. Çünkü bana bir inceleme ürünü geldiğinde öyle yağlamıyorum, ballamıyorum ki o dönem bir sürü ortak proje yapıyorduk onlarla, ona rağmen. Bu konuda mağdur olan insanlar imza toplamaya kadar götürmüşler işi, bu sorunun kabul edilmesi ve çözüm üretilmesi adına umarım başarılı bir sonuca ulaşabilirler. Bu konuda R5, R6 vesaire makineler kullanıp hot shoe'sunun biraz oynak ve gevşek olduğunu söyleyenler, fark edenler varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmasın. Kullanıcı düşmanı kötü markalar demişken Sony. <laughs> Genel olarak değil ama bu örnekte öyle. Artık makinelerin kutusundan kablo bile çıkmıyormuş. Zaten bu şarj aleti vermeme olayını yanlış hatırlamıyorsam Sony başlatmıştı. Ondan sonra bütün markalar takip etmişti fotoğraf özelinde. Şimdi kablo bile vermiyorlarmış. Bravo. Oradan kıstığınızda artık ne yaparsınız bilmiyorum. Tabii bu noktada hemen marka savunucuları şey diyebilir. Zaten elinde kablo vardır. Evet var. Farklı farklı bir sürü USB-C kablom benim de var. Ama belli ürünler belli standartlarda kabloları tercih ediyor. Ve her kullanıcı bunu bilmeyebilir veya elinde o standardı karşılayan kablo olmayabilir. Dolayısıyla böyle pahalı ürünlerin yanında kullanmak için gerekli olan kabloların verilmesi bence gerekli bir şey. Son haberimiz aslında haber sayılmaz. Geçen hafta bu A6700 haberiyle ilgili demiştim ki muhtemelen ileride bunun Fuji X-S20 ile falan karşılaştırma videoları çokça çıkacaktır diye ülkemizden hemen bir tanesi gelmiş. Aslında tam olarak A6700'ün değil ama onun sinema versiyonu FX30'un Fujifilm X-S20 ile bir karşılaştırması. Ömer Faruk Güneş'in kanalında bayağı kapsamlı bir değerlendirmesi yapılmış. Eğer merak ediyorsanız kesinlikle göz atmanızı öneririm. Sonuçlar benim beklediğimden farklı çıktı. Şimdi spoiler vermeyeyim ama meraklıysanız mutlaka gidip bakmanızı tavsiye ederim. Öyle. Benden bu haftalık bu kadardı. Sizin ekleyeceğiniz, benim gözümden kaçırdığım haberler oldu mu bu hafta? Onları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tabii ki mevcut paylaştığım şeylerle ilgili yorumlarınıza ek olarak. Onun dışında tabii ki gelmişken videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek istiyorsanız da aşağıdaki katıl butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Bu şekilde oldukça yardımcı olmuş olursunuz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.